Anlat bakalım. Bir arkadaşım dedi ki bir arkadaşım var iyi olursunuz falan tanıştırayım siz dedi. Olur dedim. Nasıl onur gibi miydi? Böyle saçları arkaya doğru böyle sakallı kirli sakallı geniş omuzlu falan. Oo tam barzo seviyor. Nargile şov. <laughs> evet. Tamam dedim. Ondan sonra seni dedi zincirli kuyu metrobüste bekliyor olacak dedi. Neyse ben indim metrobüsten. Dörtçüleri yaktı bekliyor dedi. Tamam bindim arabaya. Merhaba dedim merhaba dedi falan. İlerledik. Her anıtıyı anlat. Sonra böyle <laughs> adım mı attım sonra diğer adım mı attım? <laughs> Balım daha sürükleyici anlatır mısın Allah'ın seversen? Kaçarlar tabii. Biz 10 dakika dayanamadık. Neyse işte ondan sonra belli bir süre ilerledik. Arkadaşım aradı. Çocuk seni bekliyor diye. Ee? Dedim ya abi söylesene hani ben değilim falan filan. Ne bileyim dedi. Bindin arabaya güzel dağıtınsun dedi. <laughs> Saçı tipi senin hoşuna gitti mi İpek'in? Evet mi? ya aynı gibiydi. E, devam etseydiniz? Ya, bir buçuk yıl devam ettik sonra bitti. O yanlışlıkla bindi. <laughs> Güzel hikaye.